Değerli Kanal 23 izleyenleri, Gündem Özel programıyla ekranlarınızdayız efendim ve şu an stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Savunma Sanayi Başkanı Sayın İsmail Demir'le bugün programımızı gerçekleştireceğiz ve bu program içerisinde gerçekten çok önemli konulara değineceğiz. Sayın Başkanım, hoş geldiniz diyelim öncelikle memleketinize.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Efendim öncelikle dilerseniz nasılsınız diyelim, çünkü yoğun bir tempodasınız siz de bu süreçte. Nasılsınız diyelim, sonrasında da çok güzel işler başarıyorsunuz gerçekten. Savunma sanayide de özellikle çok önemli adımlar atıyorsunuz. Bunlarla ilgili programımızı dolduracağız ama öncelikle bir nasılsınız diyelim.
Çok şükür, teşekkür ediyorum.
Evet.
Memleketimde bulunmaktan mutluyum. Sizleri görmekten de mutlu olduk.
Tekrar hoş geldiniz efendim.
Sağ olun.
Efendim savunma sanayi. Dediğim gibi gerçekten çok güçlendi savunma sanayimiz. Sizlerin gerçekten çok önemli katkıları var bu noktada. Savunma sanayi biraz konuşalım efendim. Neredeydi, nereye geldi? Şu an son durum nedir efendim savunma sanayimizde?
Tabii savunma sanayi güçlendi derken burada güçlenmeyi oluşturan parametreleri iyi düşünmek lazım. Tabii en önemlisi istikrar ve siyasi iradenin bu konu üzerine gerçekten durması ve bunu ısrarla sürdürmesi. Tabii ki başta Sayın Cumhurbaşkanımızın kararlılığı, bu konuya verdiği önem her şeyin başında ve bunun neticesi olarak da daha biz müsteşarlık iken başkanlık adını almadan dahi yeni Cumhurbaşkanlığı sistemine geçme öncesinde de müsteşarlığı Cumhurbaşkanlığına bağlayarak verdiği bu önemi gösterdi ve savunma sanayinin kendi şahsi himayeler altında olduğunu belirttiler.
Evet. Evet.
Bu kararlılık olduktan sonra ve savunma sanayi müsteşarlığı zamandaki yapı, savunma sistemindeki tedarikin, teknoloji ve bu anlamdaki araştırma, geliştirme işlerinin adreslenmesi konusunda ülke bir model kurmuş oldu. Savunma Sanayi Müsteşarlığı ülkedeki savunma ve güvenlik sanayi teknoloji konularında millileştirmeyi, yerleştirmeyi sağlaması gereken bir kurum olarak kuruldu ve devam etti ve bu kurumun tam işlerliğinin sağlanması ve arkasında siyasi iradenin olmasıyla beraber bir ivme giderek kazandı ve hızlandı.
Evet.
Tabii neredeydik, nereye geldik? Bu çoğu zaman dillendirilen rakamlar var. 2002'lerde %18'lerde olan yerlilik oranlarının şimdi %65'lerin çok üzerine çıkmaya başlaması gibi.
Özellikle çok kritik teknoloji alanlarında yaptığımız çalışmalar ve mevcut sistemlerin dahi üzerindeki bazı bileşenleri yerleştirme yolunda attığımız adımlar bilinen ve bilinmeyen bir dizi aslında hamleye getirdi. Kamuoyunun bildiği platformlarımız, ürünlerimiz varken bunların içeriklerinin neler olduğu, ne kadar yerli olduğu ile ilgili de önemli bir takip içindeyiz.
Hı hı.
Her sistemimizin ele güne muhtaç olmayacak şekilde yerleştirilmesi, milli tasarımlara gidilmesi konusunda gerçekten önemli adımlar atıyoruz.
Evet.
Bu adımları atarken de şunu çok dikkatle söylemek lazım. Şuyumuz yok, buyumuz yok, şu ülkede falan şeyler var, bizde yok derken ben özellikle şu sorunun sorulması gerektiğini vurguluyorum. Neye başladık da yapamadık? Yani başlanmayan alanlarla ilgili tabii ki elimizde bir şey yok. Ama başladığımız alanların çoğunda devam ediyoruz. Başarılı olduk. Daha da devam ettiğimiz bir dizi proje var. Onun için ülkemizde ya bizde şu yok, şunu geliştiremedik vesaire gibi konular gündeme geldiğinde sorulması gereken soru neyi yapmaya kalkıştık, yola çıktık da başaramadık. Böyle bir şey yok. İnşallah yola çıktığımız şeyleri başardığımızda da daha çok müjdeli haberler duyacağız.
Evet. Efendim dediğiniz gibi istikrar bu noktada çok önemli ki Cumhurbaşkanımızın da üzerine basa basa değindiği bir konu bu.
Evet.
Savunma sanayide millileşme de gerçekten ülkemiz açısından çok önemli.
Evet.
Dediğim gibi efendim savunma sanayinde çok güzel işler başarıyorsunuz ve harikalar yaratıyorsunuz diyebiliriz ki son zamanlarda gündemde olan bir konu var, S-400. Ki Cumhurbaşkanımızın da bununla ilgili önemli bir açıklaması vardı. S-400 sistemini aldığımız ortadadır. İşte bu ne NATO'yu ne ABD'nin kullandığı silah sistemini ilgilendirmez. Biz bunu aldık şeklinde bir açıklaması vardı. Bunda S-400'lerde son durum nedir?
Şimdi tabii son zamanlarda dediğiniz ama S-400 konusu bizim için son zamanların bir olayı değil. Bu kendi mecranda devam eden bir sürecin sonucu.
Evet.
Yani Türkiye'nin bir uzun menzilli hava füze savunma sistemi ihtiyacı çoktan beri dillendirilen ve bu konuda çalışmalar yapılan bir meseleydi. Bir zamanlar yapılan ihaleler oldu. Türkiye 4 sistem için bir ihale yaptı. Daha sonra ihaleyi iptal edip kendi milli sistemimizin geliştirilmesi sürecine başladık ki o devam ediyor. Bu arada da Türkiye'nin acil ihtiyacına binaen malum içinde bulunduğumuz süreçte zaman zaman NATO sistemleri Türkiye'ye konuldu, kaldırıldı, konuldu, kaldırıldı gibi. Yani Düğmesi ve anahtarı bizim elimizde olmayan bir sistemin Türkiye'de olmasına güvendik. Bu bile sürekli olmadı. Demek ki Türkiye'nin bu konudaki ihtiyacı aciliyet kesbetmekte devam etti. Bunun neticesinde zamanında 4 sistem için yaptığımız ihaleyi hatırlayalım. Biz şartları çok uygun olduğu için ve dünyadaki en gelişmiş hava savunma sistemlerinden birisi olduğu için de S-400 ile ilgili çok cazip bir teklif takip ettik. Ve iki sistem olarak bir müzakereye başladık. Bu neticesinde de biz çok önceleri bu konuyu bağladık, müzakerelerini yaptık, anlaşmayı neticelendirdik. O zamanlar çıkan bazı çatlak sesler vardı ama o tarihlerde de biz ilk ihtiyacımızın 4 sistem olduğunu bildiğimiz için, yani Türkiye'nin sadece 2 sistem ile yetinmeyeceğini biliyoruz. Amerikalılardan da Patriot'la ilgili bize teklif vermelerini istedik. Aynı zamanda İtalyan-Fransız ortak yapım olan Eurosam'ın yaptığı hava savunma sistemiyle ilgili de çalışmalarda bulunduk ve orayla da yine bir tanımlama çalışması yapmak üzere anlaşma imzaladık. Orada da bir birlikteliğimiz oldu. Yani Türkiye şu mesajı verdi: biz acil ihtiyaca binaen S-400 sistemini almakla ilgili bir sürece girdik. Burada teknoloji transferi, kredi, ortak üretim, bazı konularda açıklık gibi prensiplerimizin de zamanında Patriot teklifleri konusunda kabul görmediğini belirtelim. Buna devam ederken madem bizim daha fazla sisteme ihtiyacımız var, bir taraftan da Patriotlardan teklif isteyelim demiştik. Ama o teklif maalesef geçen Ocak ayına kadar gelmedi.
Evet.
Yani 2017 yılında istediğimiz teklif 2019'a kadar gelmedi. Şimdi ne oldu? 2019'un başında teklifler geldi. Şimdi iş köpürtüldü ama gerçekten Cumhurbaşkanımız da belirtti. Biz çoğu zaman, çoğu ortamda bunu belirttik. O süreç kendi mecranda devam etti ve ciddi devletlerin yapması gerektiği gibi imzamıza sadık kalan bir ülke olarak imzalarımızı attık ve o süreci biz devam ettiriyoruz. Diğer taraftan Amerikalı dostlarımız da bize yaptıkları teklifleri çok ciddiyetle ele aldık, değerlendiriyoruz, içeriklerine bakıyoruz, karşılıklı müzakereler yapıyoruz. Ama burada diğer bacak, yani S-400 ile ilgili konunun siyasi mecrada konuşulması, o konudaki yaptırımlar vesaire gibi konular bizim kendi gündemimizin dışında olan şeyler. Biz meseleye elimizde bir ihtiyaç var. Bu ihtiyacın şartları, bunun yerine getirilmesi ile ilgili kredi, teknoloji transferi, ve süre gibi meseleleri müzakere ediyoruz. Patriotları da aynısını yapıyoruz ama bu konu eğer bir tehdide şuna buna dönüşürse bu da tabii Türkiye'nin şu anda tavrı çok belli.
Hı hı.
Ülkemizin en üst makamları tarafından bunlar defalarca belirtildi. Bize düşen de orada verilen direktifler doğrultusunda gereken teknik çalışmaları yapmak ve bu meseleyi neticelendirmek. Yine defalarca belirttiğimiz gibi S-400'ün gelmesiyle ilgili belirli bir takvim işliyor. Ama biz tekraren NATO ülkelerinin bunu çok çok söyledik. Biz müttefikliğimize sadıkız. Bu konuda kendilerinde oluşan endişeler varsa bunu gidermekle ilgili görüşmelere devam etmek isteriz. Ve kendilerinden gelecek teklifleri de şu anda olduğu gibi açığız, müzakere ediyoruz.
Evet. Efendim, savunma şimdi ayağınızın tozuyla Elazığ'a geldiğinizde Elazığ'a daha sonra geleceğinizi, savunma sanayi anlamında da Elazığ'ı ziyaret edeceğinizi ve incelemelerde bulunacağınızı söylemiştiniz.
Hı hı.
Savunma sanayinin planlarının, projelerinin içerisinde Elazığ'a ayrılmış bir pay var mıdır? Bunu da bir değerlendirir misiniz?
Şimdi ayrılmış pay sözü çok doğru olmayabilir ama ben bir önceki görevimde de yine şirketleri toplayarak Elazığ'a geldik. Burada ne yapabiliriz konularını uzun uzun görüştük. Daha önceki ziyaretlerim de oldu. Elazığ'da ne yapabiliriz konusunu hala da konuşuyoruz. Çeşitli alternatifler var. Tabii temennimiz burada da savunma sanayine katma değer oluşturacak belirli işlerin yapılması. Burada bizim diğer iş adamı arkadaşlarımızla, sanayicilerimizle yaptığımız görüşmelerde ısrarla üstüne basa basa vurguladığımız konu bir kümelenme oluşturup bir güç birliğiyle hep beraber bir alana yönelme, bazı konuları gündeme taşıma yönünde.
Hı hı.
Malum İHA'larımız burada konuşlandı.
Evet.
Sayıları artacak. Hem Bayraktar hem Anka İHA'lar var. Yani iki çeşit İHA'mız da burada. Daha sonra burada yine belirli konuşlanmaların olması yine muhtemel. İHA'ların pilotajı olsun, bakım onarım destek faaliyetleri olsun, haberleşme, komünikasyon sistemleri olsun. Bunlarla ilgili de yetkinliklerin geliştirilmesi için bir fırsat da var. Burada meslek yüksekokulumuz bu konuda devreye girebilir. Havalimanında faaliyetler daha kapsamlı olabilir. Hatta bu faaliyetler daha ileride genelde İHA'lar konusunda ki daha önümüzde çeşitli İHA'lar da gelecek. Firmalardan alınacak destekle ülke çapında bir mükemmeliyet yapısı oluşturulabilir. Onların hem teknik eğitimleri hem pilotaj eğitimleri konusunda hem silah eğitimleri konusunda çeşitli kabiliyetler olabilir. Havacılık alanında yine bazı adımlar atılabilir. Malum işte çeşitli parça tamirleri satılması, motor ve uçakların parçalanıp onların tekrar bakım onarımdan geçirilerek yüksek değerle satılması gibi işler var. Bir taraftan yazılımla ilgili konularda çalışan arkadaşlarımız var. İşte elektrik motorları olsun, yazılım olsun. Yani Fırat Üniversitesi bu konuda önemli bir katma değer sağlıyor Elazığ'a. Eğer savunma sanayi konusunda yapılacak işler gündemde ise bizim ana temamız teknoloji. Teknoloji geliştirmek için bilgi, bilim, teknoloji ve sanayi bunların bir zincir halinde birbirine bağlanması lazım ki burada bu içerik var. Yani üniversitemiz bu konuda yetkin. Gerçekten Ankara'nın doğusuna geldiğimizde özellikle Fırat Üniversitesi'nin yetkinliğinin gerçekten çok öne çıktığını görebiliriz her bakımdan. Önemli bir tarihçesi de var. Üniversitemizin, sanayi odamızın, Teknopark'ın, OSB'nin bunların hepsinin katkısıyla beraber önemli adımlar atılabilir. Burada somut olarak şu ve şu işleri yapacağız demektense ben bunu uzun soluklu olarak sanayicilerimizle, iş adamlarımızla müzakere etmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi bunu yazılım olur, işte çeşitli roket gövdeleri olur, kompozit malzeme olur, işte İHA sistemleri olur. Bunlarla ilgili bir dizi konu var gündemimizde. Belirli şirketlerimizi de burada varlık göstermeye davet ediyoruz. Bir ara Roketsan şirketimiz Aselsan TAI, onlar da buraya geldiler, daha da gelecekler. Ne yapılabilir diye görüş alışverişe devam edeceğiz inşallah.
Evet. Sayın Başkanım, biraz da ozon üzerine konuşalım istiyorum. Şimdi dünyanın en hafif mayın dedektörü olarak biliniyor ozon.
Evet.
Hafifliğinden dolayı belirli bölgelerde mi kullanılacak ozon acaba?
Yok, şimdi orada hafiflik şunun için önemli. Bakın Türkiye çok uzun yıllardır terörle mücadele ediyor. Ve milli ve yerli sistemler konusunda mayın dedektörü gibi sistemlerin de birçoğunun dışarıdan alındığını biliyoruz. Yani ben bunu görünce gerçekten bu kadar savunma sanayinde gelişmeden bahsederken bu sistemlerin bütün teknolojisine sahip olarak zaten üretebilecek durumda olduğumuzu biliyoruz. TÜBİTAK'taki arkadaşlarımız sağ olsunlar zaten bu konuda çalışmalar yapıyorlardı. Hafiflik niçin önemli? Bunu aslında harekat alanındaki askeri ve güvenlik güçlerimizi soracaksınız. Çünkü bir dizi silah sistemiyle o kadar ağırlıkla dağlarda, taşlarda görev yapan insanımızın bir müddet sonra üzerindeki birkaç kilonun bile ne kadar ehemmiyetli olduğu onlara sorulunca anlaşılır.
Evet.
O açıdan mayın dedektörünüz 4 kilo mu, 14 kilo mu, 10 kilo mu çok büyük fark ediyor. O açıdan bizim amacımız onlara operasyonda kullanacakları, ağırlığından dolayı taşımaktan imtina etmeyecekleri, rahatlıkla yorulmadan kullanabilecekleri bir ürün vermek oldu ki bu tür ürünlerin aslında Sayısı, çeşitleri olacak. Gerek drone karıştırıcılar olsun, gerek bunlar olsun, gerek araç tipi karıştırıcılar olsun, el yapım patlayıcılara karşı tedbirler olsun. Bir dizi konuda önemli çalışmalar var. Bu konuda yani soluksuz çalışmak gerekiyor. Elimizde teknoloji anlamında bir dizi unsur var. Bunları birleştirip sahaya ürün olarak yansıtmak bizim için önemli.
Evet. Sayın Başkanım, şimdi aslına bakarsanız dediğim gibi savunma sanayinde çok önemli işler başardığınız için aslına bakarsanız konuşacak çok fazla konumuz var ama belli şeyleri biraz daha hani konuşalım, ön plana çıkaralım istiyorum müsaadenizle program içerisinde.
Evet.
Altay tankını da sormak istiyorum ben size.
Hı hı.
Seri üretime geçilecek mi Altay tankında?
Tabii ki onun anlaşması imzaladık malumunuz. Üretimin yeri ile ilgili belirli yatırımlar yapıldı, yapılıyor. İşte malum bir Arifiye konusu gündemdeydi. Burada amaç Türkiye'nin bu konudaki mevcut yatırım ve varlıklarını optimum ölçüde değerlendirmek. Ama tabii Altay Tank'ın seri üretimi konusunda bir problemimiz yok. Firmamız çalışıyor. Orada hani söyleyecek daha fazla bir şey yok diye düşünüyorum.
Evet. Efendim yine Cumhurbaşkanımızın bugün de Elazığ'a teşrif ettiler ve çok güzel bir miting gerçekleştirdiler Elazığ'da. Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu bir açıklama vardı. Ruslarla anlaştık, belki S-500'e gireceğiz şeklinde. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi bu sistemlerin müzakereleri konusunda demin de bahsettiğim gibi biz birkaç parametreden konuşuyorduk. Bunlar işte kredi dedik, ortak üretim dedik, teknoloji transferi dedik. Şimdi teknoloji transferi kavramına giren bazı konular var ki biz yine İtalyan-Fransız ortaklığı ile ilgili yaptığımız görüşmelerde de teknoloji transferi meselesini gündeme getirdik. Aslına bakarsanız teknoloji transferi çok da doğru kullanılan bir kelime değil. Teknoloji kimse kimseye durduk yere transfer etmez. Yani bunu da gayet net biliyoruz. Bu çalışmalar sırasında ortaklaşa çalışma mümkün olur. Belirli sistemleri bir ileri adım beraber atabilir miyiz gibi konuları bütün paydaşlarla veya görüşme yaptığımız taraflarla zaten biz gündemde tutuyoruz. Patriot görüşürken de bunu yapıyoruz. Eurosam'la görüşürken de bunu yapıyoruz. S-400 görüşürken de bunu yapıyoruz. Bunu bu minvalde söylenmiş bir söz olarak evet biz bu konuyu çalışırken madem konu sadece ve sadece bir doğrudan alım değil, onun bir adım ötesinde belirli teknolojilere hakimiyet konusunda da yetkinlik sağlamak ise bu tabii Bir adım sonrası ne olur? S-400 iken şu anda işte Ruslarla da bir S-500 çalışması var tamamlamak üzere. Bizde de benzeri bir sistem olabilir mi? Olabilir. Bu anlamda bir söylemiş bir söz olarak algılamak lazım.
Evet. Efendim, savunma sanayinde ivme yükselerek devam eden bir ivmesi var savunma sanayinin. Milli üretimde seri üretime geçilmesi gibi bir durum var mıdır?
Zaten seri üretim olmadan olmaz. Yani bir ürünü geliştirdiğimizde bir sonraki aşaması seri üretimdir. Hatta modeli biraz daha belki değiştirdik. Malum bir teknoloji ürünü veya bir platform önce bir prototip geliştirilip sonra bunun seri üretimine karar verilme gibi bir çalışma şeklimiz var ki bu da normal. Mesela Altay tankı böyle bir olaydı. Yani prototip geliştirildi, daha sonra seri üretim ihalesi yapıldı.
Evet.
Ama geliştiricilerin biraz daha önlerini görmeleri için biraz daha uzun vadeli plan yapabilmelerini sağlamak açısından geliştirme yapan firmalara evet geliştirme artı şu kadar seri üretim siparişi diye meseleyi masaya koymak. Hatta onun bir adım daha sonrası geliştirme, seri üretim ve daha sonra da seri ürettiğimiz ürünlerin bakım, onarım ve desteklerinin verilmesi diye bir zincire baktığımızda daha anlamlı ve daha geniş kapsamlı bir proje ortaya çıkmış oluyor. Tabi burada da riskleri iyi analiz etmek lazım. Firmaların iyi seçilmesi lazım. Yetkinliklerine iyi bakmak lazım. Bu anlamda da geleceğe daha net bakabilebilen, daha net planlar yapabilen firmalar olmuş olacak. Bu da bir anlamda maliyetleri de bir yere getirecek. Daha doğrusu insan kaynağı ve finansman planlamalarını daha optimum yapacak. Çünkü bunu yap ondan sonra bakarız, bunu yap ondan sonra bakarız dediğinizde o firma gelecekle ilgili adımları göremediğinde her adıma kendi içinde bir risk koyuyor. Bu da süreci çok olumsuz etkileyebiliyor.
Evet. Efendim, vakit ayırdığınız için, programımıza dahil olduğunuz için ve verdiğiniz bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum. Elazığ'da öngörümüz o yöndeki bu anlamda ciddi katkılarınız olacak.
İnşallah Elazığ o konuda potansiyel taşıyor. İnşallah olumlu haberler duyacağız. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Demir dahil olduğunuz için.
Sağ olun.
Efendim, Gündem Özel'in sonuna geldik. Çok önemli konular konuştuk Savunma Sanayi Başkanımız İsmail Demir'le. Elazığ da bu anlamda ilerleyen zamanlarda inşallah kalkınacak diyebiliriz. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için ve iyi akşamlar diliyoruz.
Evet, teşekkürler.